Merhabalar, ben klinik psikolog Yasemin Bagriacik. Bugünkü videomda size çok sık kullanılan bir manipülasyon tekniğinden, yani gaslighting'den bahsedeceğim. Hiç günlük hayatınızda kendinizden o kadar emin olmanıza rağmen öyle olmadı gibi cümleler duyuyorsanız ve bundan emin olmanıza rağmen kendinizden şüphe ediyorsanız o zaman gaslighting'e uğruyor olabilirsiniz. Bugünkü videoda size sadece gaslighting'in ne olduğunu, nasıl olduğunu anlatmayacağım. Bunun çözümü için de neler olur? Çocuklukta nasıl bir döngüye girdiniz ki bugün hala yetişkinlikte bunları yaşıyorsunuz? Döngüden çıkmak için neler yapabilirsiniz? Bunları anlatacağım. Belki de sadece gerçekleri duymaya ihtiyacınız vardır. Gaslighting genellikle en yakın kişiler tarafından, bu işte partner olabilir, anne olabilir, baba olabilir, çok yakın bir arkadaş olabilir. Genellikle en yakın ilişki içinde olduğunuz kişi tarafından buna maruz kalırsınız. Bunun en tehlikeli yanı sadece bir manipülasyon olması değil, beyninizi de etkiliyor olması. Beyninizi nasıl etkiliyor? Beyin bir tehlike seziyor ve bu tehlikeye karşı amigdalayı aktif hale getiriyor ve dopamin gibi, işte kortizol gibi hormonları salgılamaya başlıyor. Bu da bir süre sonra sizin beyninizin gerçekliği ayırt etme kapasitesini, becerisini yavaşlatıyor ve zihninizin de çalışmasını yavaşlatır. Yani aslında beyin bütün enerjisini kendisini o tehlikeden korumak adına kullandığı için işte doğru mu, yanlış mı, mantıklı mı, mantıksız mı gibi karar verme mekanizmasından sorumlu olan prefrontal korteksi devre dışı bırakıyor. Bu daha çok travmatik deneyimlerde de karşılaştığımız bir durumdur. Amigdala aktif, prefrontal korteks pasif haldedir. Yani beyin aslında sadece seni hayatta tutmaya odaklandı ve mantıklı mı mantıksız mı hiçbir şey önemli değil. Mesela depremden önce bir sürü tatbikat yapılır. Deprem olduğu anda neler yapacağınızı, nerelere koşmayacağınızı, nerede durmanız gerektiğini çok iyi biliyorsunuzdur. Ama böyle bir durumla karşılaştığınızda, umarım ki böyle bir durumla karşılaşmazsınız, ama böyle bir durumla karşılaştığınızda o bilgilerin hiçbirisi işe yaramaz. Çünkü prefrontal korteks artık devre dışı kalmıştır. Beyin sadece yaşama odaklı, hayatta kalmaya odaklı, amigdala aktif halde çalışıyordur. İşte partnerinizin ya da en yakın ilişkide kurduğunuz, en yakın ilişki içinde olduğunuz kişi de size gaslighting'i uyguladığında siz de kendinizi böyle bir tehlikede hissedersiniz ve beyninizin bir kısmını Devre dışı bırakırsınız. Bu da bir süre sonra zihninizin artık yavaşlamasına, sizin doğru kararlar verememenize neden olur. Yani ben mi yanlış hatırlıyorum, acaba öyle mi olmuştu gibi kendinden şüphelendiğin durumları sıkça yaşıyorsan bunun biyolojik zemini tam olarak buradan gelir. Peki neden bu en yakında olduğunuz, en yakın ilişkide olduğunuz kişi tarafından olur ve onun tarafından yapıldığında bu kadar tehlikeli hale gelir? Burada da bağlanma kuramı devreye girer. Çünkü çocuk yetişkinlikte bağlandığı ebeveyniyle kurduğu ilişkide ebeveynine güvenemezse bu ebeveynini kaybetme ya da o güven duygusu oluşamamasından dolayı kendisini bir tehlike altında hissetmesinden kaynaklı olarak ebeveynine güvenme yatkınlığı içerisindedir. Bundan dolayı da daha çok ona güvenmeyi tercih eder. Ama burada yaptığı şey aslında kendini de feda etmek olur. Yani ebeveynime zarar vermek yerine kendimi feda edebilirim. Yoksa zaten ebeveynimi feda ettiğimde de ben yok olmuş olurum diye düşünerek böyle bir mekanizma ortaya çıkar. Bu yüzden işte en yakınınızda olduğunuz, en yakın ilişkide olduğunuz kişi tarafından bu manipülasyona sıklıkla uğrarsınız. 2020 yılında yapılan bir çalışmada yakın ilişkilerde yakın ilişkiyi kaybetmemek adına kişinin kendi algılarını bastırdığıyla ilgili çalışmalarda bizim bu söylemlerimizi destekliyor. Bu durumu biraz daha detaylı açıklarsak aslında kendine yöneltme savunma mekanizması burada devreye girer. Çocuklukta anne eğer çocuğuna kızdıysa çocuk bu duruma her insan gibi anlaşılabilir bir şekilde öfkelenir. Ama anneye öfkelenip anneye tepki verirse bu öfke bazen yıkıcı öfke dediğimiz doğuştan gelen bir öfke çeşidi olan öfkenin çünkü bir tarafı yıkıcıdır. Böyle bir öfke hissettiğinde çocuk bunu anneye yansıtamaz. Çünkü bunu anneye yansıtırsa anne ölür. Anne ölürse anne ona bakım vereceği için otomatik olarak kendisi de ölmüş olur. Ve çocuk burada zorunlu bir tercih yapmak durumunda kalır. Yani annem yaşasın ki bana baksın, ben de yaşayabileyim. Ama bu durum çocuklukta çok anlaşılabilir bir şeyken yetişkinlikte hala böyle devam ettiğinde, ilişkide olduğu insanlarla da bu şekilde yapmaya devam ettiğinde işte o zaman beyinde artık bundan olumsuz şekilde etkilenmeye başlar. Çünkü niye? Her zaman söylediğim gibi çocukluk kıyafetinizi bugün giyemezsiniz. O çocuklukta işe yarayan bir teknikti ama şu an bir yetişkinsiniz. Bu teknik size zarar verir. Örnek verecek olursak, örneğin anne baba evde tartışsa bile çocuk anneye babaya öfkelenemeyeceği için, onlardan vazgeçemeyeceği için oradaki olayı da otomatik kendi üstüne alır. Yani aslında ben suçluyum, ondan böyle oldu gibi bir çıkarımda bulunur.
Çünkü çocuğun o dönem hayatta kalabilmesi için bildiği tek mekanizma sadece kendine yöneltmektir. Bunun nedeninin başka bir şey olduğunu bilmez. Örneğin siz çocuk bir şey döktüğünde dökülen şeye kızarsınız ama çocuk bunu kendim suçluyum, yani ben suçluyum gibi algılar. Orada sizin davranışa kızdığınızı algılama yetisi henüz gelişmemiştir. Ama bunlar sürekli tekrar ettiğinde çocuğun bu yetisi hiçbir zaman gelişemez. Yetişkinlikte kurduğu ilişkilerde de bu manipülasyona maruz kaldığında bunun farkında olmaz. Dolayısıyla da daha çok kendine zarar vermeye devam eder. Yani aslında gaslighting'e maruz kalıyorsanız bu sizin kendinize zarar verme, kendinize eziyet etme ve bundan beslenme ile ilgili bir durumunuzu da ortaya koyuyor olabilir. Yani bu şöyle, sizin bununla ilgili bir mekanizmanız var. Partnerin sana sen abartıyorsun dediğinde ben suçluyum. Senin sorunun dediğinde evet ben sorunluyum ama onu kaybetmemeliyim. Onu kaybetmemek için de o ne derse onu yapmalıyım gibi uslu ve uyumlu bir çocuk olmaya çalışırsın. Gaslighting'de genellikle tutarsız bir partner vardır. Yani bir gün seni çok över ama ertesi gün ya öyle bir şey olmamıştı, sen abartıyorsun gibi senin beyninle oynar. Burada senin sürekli beyninle oynandığı için ve ara ara bu güzel sözler olur. Sana iyi davrandığı ya da sana güzel sözler söylediği ara ara olduğu için aslında sana bir pekiştireç verir. Yani sen bunun tıpkı kumar bağımlılığı, kumarda olduğu gibi ne zaman ödülün geleceğini bilmezsin. Ama sürekli o ödülün peşinde koşarsın ve arada bir o ödülü alabilmek uğruna çoğunlukta olan, kendine zarar verilen kısmı görmezden gelirsin. Yani zihnin o kadar çok ödüle odaklı ki, o kadar çok dopamin salgılıyor ki diğer tarafta çektiğin acıyı görmezden geliyor ya da bunu bir şekilde tolere etme çabası içerisine giriyor. Bu yüzden partnerin bu taraflarını görsen de kendinden şüphe ediyorsun. Kendinden şüphe ettiğin için de partnerinden ne yaparsan yap kopamıyorsun. Çünkü ondan arada bir gelecek ödülün peşinde koşuyorsun. Kopamıyorum bu ilişkiden ama nedenini de bilmiyorum diyorsan genellikle altında bu tarz bir mekanizma vardır. Yani partnerin gaslighting uyguluyordur ama senin de zemininde zaten partnerinle olan ilişkine benzer ilişki zaten vardır. Zaten kendini suçlama eğiliminde yetişmiş bir geçmişin olabilir. Aslında siz partnerinize bağlı değilsiniz. Sizin bağımlı olduğunuz şey burada dopamin. Dopamin almak için aslında sürekli bir koşturma çabasındasınız. O yüzden de partnerinizden ne yaparsa yapsın kopamazsınız ve nedenini de bilmediğinizi zannedersiniz ama nedeni belli.
Birincisi çocukluktan gelen programınız. İkincisi dopamine olan bağımlılığınız, tıpkı kumar bağımlılığında olduğu gibi. Üçüncüsü de kendinizi suçlama eğiliminde, kendinize eziyet etme eğiliminde olmanız. Peki buradan bir çıkış yolu yok mu? Bu kopamaz mıyız? Nedenini de öğrendik. Ama buradan artık bir çıkış bileti alıp çıkmanız gerekir. Bunun için yapacağınız bazı şeyler var. Birincisi günlük tut. Çünkü söz uçar yazı kalır derler. Manipülasyon soyut bir durum olduğu için, sözel bir durum olduğu için bunu ileriki zamanlarda hatırlayamayabilirsiniz ve partneriniz size şunu söyler. O öyle olmamıştı ki, ama siz günlüğünüzü tuttuysanız o zaman öyle olduğunu kanıtlayabilirsiniz. Kime? Partnerinize değil, kendinize. Kendinizden şüphe etmemeniz, kendinizin gerçekleri görebildiğinizi kendinize hatırlatmanız gerekir. Bunun dışında bir arkadaşınız, bir yakınınız olabilir yine ama size yine gaslighting uygulamayan bir yakınınız olsun lütfen. Bir dış sese ihtiyacınız olabilir. Sen burada doğru hatırlıyorsun diyebilecek kişileri daha çok çevrenizde oluşturmaya çalışın. Bazen sadece bu gerçeği duymaya ihtiyacınız olur. Çocuklukta programlanan kendinizi suçlama, kendinize eziyet etme, o kendinize yöneltme, savunma mekanizmanızdan kurtulmanız için ise bir terapistten profesyonel olarak yardım alıp çocuklukta anne ile babayla yanlış bir şekilde kurduğunuz bağı terapistinizle sağlıklı bir şekilde tekrar kurarak, gerçekleri görerek, yani sizin o yaptığınız şey gerçek değil aslında, bir yanılsama. Çünkü bu böyle oldu biliyorsunuz ama onun söylediğine inanıyorsunuz. Burada gerçekten tamamen bir kopuş durumu söz konusu. O yüzden tekrar gerçeğe gelip o partneri neden seçtiğinizi, o ilişkide neden bulunduğunuzu, bunun gerçeklerini size gösterebilecek bir terapistten yardım alıp kendinizi gerçeklikle yeniden inşa ederek bu döngüden kurtulabilirsiniz. Ve son olarak belki de şunu kendine tekrar edebilirsin. Çocukken onları kaybetmemek için, yani ebeveynlerini kaybetmemek için kendimi suçlamıştım. Kendimden vazgeçmiştim. Ama artık bir yetişkinim. Kendimden vazgeçmem gerekmiyor. Bu cümleyi bir yere yaz ve bu cümleyi sıkça kendine hatırlat ve tekrar et. Eğer hala bununla baş edemiyorsan, hala kopamıyorum diyorsan, hala kendinden şüphe ediyorsan o zaman lütfen gerçeğe dön ve bir yardım almayı ihmal etme. Senin için hazır olduğunda senin yanında olacağım.